Dayı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler oluyor?
He?
Neler oluyor?
Denize girmeye çalışıyoruz.
Senin de bir boyun kısalmış, annemin de. Niye böyle olmuş?
Burnun mu?
Burnun değil, boyunuz kısalmış.
Evet ya, neden acaba?
Yaşlandık ondan. Bunu biraz daha geriye çeksene. Heh.
Neden?
Şuna çarparım. Baksana nereye koymuşlar.
Aydın beni sosyal medyaya mı koyacak?
Ha.
He.
<laughs> Eyvah yandık.
Allah'ım ya.
Şarköy'de bir kadın var.
Hı.
Hülya Hanım illa selam söyle diyor.
Ha,
Kime?
Aydın'a.
söyledin.
Orada.
Bak.
Vallahi bu şeyden mi aldım? Metrodan mı bunu? Güzel bir
Bunu acele ettik.
Karşı. Neye acele ettik anne?
Biraz acele ettik gibi.
Öyle mi?
su alacaksın Aydın. Hayır.
Hiçbir şeye acele etmedik ki. Unutmuşsun.
Unuttum.
Hadi gir.
Satılık devrilmiş.
Ha.
Ne alacağım buradan devrilmiş?
Hadi anne girelim.
Ha, girelim mi? Ha iyi.
Kafanı çıkar. Hı.
Şeker hapını içtin mi?
İşte.
Aç karnına içeceksin onu.
Siz ne zaman geldiniz? He.
Hı.